Türkiye'de otomobil neden pahalı, cep telefonu neden pahalı, motosiklet neden pahalı sorularını sorsam aldığım cevap hocam vergiler yüzündendir olur. İlginçtir, bu cevap aslında tam doğru bir cevap değil. Türkiye'de otomobil, cep telefonu, motosiklet kullanımı çok ilginç bir şekilde ağır şekilde vergilenmekte. Türkiye'de otomobili pahalı yapan şey vergiler değil. Bunu kanıtlamak mümkün ama adım adım oluşturulması gereken bir kanıt. O yüzden ben size kısaca Türkçe birkaç cümleyle neden bunun böyle olmayabileceğini aktarmaya çalışacağım. Şimdi çok basitinden şu karşılaştırma yaparak başlayalım. Türkiye'de otomobillerin üzerinde vergi var. Bu vergi 1999 yılında ilk olarak kondu. Fakat yıllar üzerinde sadece arttı. Bunun sebebi ne olabilir? Başka bir ürün kategorisine bakalım. Mesela elmas, pırlanta yüzük. Bunların üzerinde vergi yok. Vergi hiçbir zaman olmuyor. Hiçbir zaman vergi artışı yaşanmıyor. Şimdi çok basit şekilde verginin sanki herhangi bir ürünün üzerine konabileceği ve ürünün üzerine konduğu zaman o ürünü pahalandırdığına inanmak biraz eksik bir bakış açısı olur. Bir de peki şu alternatif bakış açısıyla olaya yaklaşalım. Farz edin bir ülkede bir ürün bazı sebeplerden dolayı daha değerli ve müşteriler bu ürünü almak için ellerinden gelen her şeyi yapmak istiyorlar. Öncelikle böyle bir pazarda satıcıları bu ürünün fiyatını zaman üzerinde çok rahat arttırabilirler. Zaten bu aynen böyle olur. Bu ürünün fiyatı zaman üzerinde artar. Fakat ürünün fiyatını aynı şekilde araya girip devlet istediği vergilerle de yükseltebilir. Fakat ürün yüksek fiyata hala alıcı buluyorsa bu ürünün pahalı olmasının sebebi vergiler değil, bu ürünü bu yüksek fiyata satın almayı isteyen müşterilerin olmasıdır. Bakın çok basit başka bir örnek vereyim. Farz edin Nike yepyeni bir ayakkabı çıkardı. Özel bir seri ve 20 bin liradan satışa sundu Türkiye'de. Bu ayakkabının üretilmesi 1000 lira bile tutmamışken Nike 20 bin lira bu ayakkabıyı satarken Biz bu ayakkabı neden pahalı diye sorduğumuz zaman herhangi birisi kalkıp şu cevabı verir mi? Nike üzerine 19 bin lira kar koydu, o yüzden bu ayakkabı pahalı. Görüldüğü gibi arada fiyatı oluşturan parçacıkların ne olduğunu açıklamak, bu ürünün pahalı olduğunu ve niye pahalı olduğunu açıklamıyor. Doğru cevap, Nike Türkiye'de yaptığı bir ayakkabıyı 20 bin lira satabiliyor. Türkiye'de 20 bin lirayı Nike'a vermek isteyen müşteriler var. Türkiye'de Nike'ın bu ayakkabısı o yüzden pahalı. Vergiler tabii çok ilginç bir o zaman bize gösterge oluyorlar. Ürünler ne zaman daha çok vergilenebilirler? Ürünler eğer müşteriler onları talep ederse, almaya yüksek fiyata rağmen devam edeceklerse devlet tarafından vergilendirilebiliyorlar. Mesela motosikletler çok ilginç bir örnek Türkiye'de. Türkiye'de her motosikletin üzerindeki vergi aynı değil. Türk halkının özellikle kitabımızda biraz daha detaylı ifade ettiğimiz şekilde gruba ait olmak ve grupta iyi bir statü kazanmak için satın aldığı, hatta karşı cinse cazip görünmek için satın aldığı diye düşünebileceğimiz markalar olan Alman, Japon, Amerikan markalarının üzerinde yüksek vergiler var. Ama ben bu ürünleri tercih etmiyorum, bana bir Çin, Kore malı olur diyorsanız çok daha düşük bir vergi var. Görüldüğü gibi devletimiz müşterimizin ödeme isteğine göre aslında vergileri seçiyor. Bu da bizi çok ilginç bir tartışma konusuna getiriyor. Bugünlerde sık tartışılan konulardan biri elektrikli otomobiller Türkiye'de vergilendirilecek mi? %50, %60 en yüksek rakamlar oluşan elektrikli otomobil vergileri acaba artacak mı? Çok kısa cevabı, Türk halkının elektrikli otomobilleri ne kadar şu günkü Mercedes, BMW, Audi'lere benzeteceğiyle ortaya çıkacak. Eğer Türkiye'de elektrikli otomobiller bir sosyal statü simgesine dönüşürse, dikkatinizi çekiyorum dönüşürse diyorum çünkü böyle bir dönüşüm daha yaşanmadı ama o yolculuğun üzerindeyiz. O zaman çok rahat bu otomobillerin üzerinde de içten yanmalı otomobillerde gördüğümüz %220'lere varan vergileri görebiliriz. Yani %50, %60 olan vergiler çok rahat 3, 5, 10 yıl içinde %200'lere yükselebilir. Çünkü görüldüğü gibi devletimiz aslında müşterinin satın almayı istediği, yüksek fiyat ödemeyi kabul ettiği ürünlerde madem bu ürün satılıyor ben de devlet için gerekecek şekilde kendi payımı alacağım diye vergi ekleyebilecek.